Vay be. Sadık müdür gözünüzde bu kadarmış ha. Biri bile dönüp arkasını bakmadı. Burası da amma soğukmuş be. Sen okula ömrünü ver. Diri diri gömsünler. Ama bu gecenin sabahı da var.
Ben sana veririm şeyde çatalla.
Ali yavaş yedir, boğulacaksın. Çocuk daha ağzındaki bitmedi. Kafan nerede ya?
Tamam sevgilim pardon. Boş ver anneyi sen.
Hayırlı olsun Hamiyet. Görücü geliyormuş.
Ha, ya evet öyle oldu Sinem Hanım. Yani bir şey olacağından değil de işte.
Maho'ya ne oldu?
Bırak ya Maho'yu şimdi. Ne oluyorsa olsun Maho'ya. Asıl bize ne olacak? Evlenirse, giderse kuzum ne yapacağım ben?
Ama Sinem Hanım yani kısmet bu işler. Hem Ali Bey yani o Maho'dan da ne köy olur ne de kasaba.
Aha abi iyidir Hamiyet abla. İyi düşündün mü?
Bırak şimdi sen. Çocuklar büyüklerin işine karışmaz. Ayrıca Maho abinin yaptıkları buradan Urfa'ya yol olur canım.
Ya siz de 2 dakikada sattınız mı abim ya? Öf helal olsun ya. Ben ödevlerimi yapacağım.
Artist. Bak bak bak. Tavırlara bak. Tam artist tam.
Afiyet olsun.
Sağ ol. Hamiyet. Hayırlı olsun. Allah Allah aşkım. İyi misin bir tanem?
İyiyim sevgilim, iyiyim ya.
Dalgınsın, böyle bir haller olmuş sana. Ne oldu?
Yorgunum ondandır herhalde.
Buyur Ali ağam.
Maho?
Ha sen misin Memo Hocam? Buyur.
Maho duydun mu olanları? Hamiyet ablayı görmeye geliyorlarmış.
Ha duydum. Ne olacak?
Ne demek ya duydum? Ne yapacağım, planın ne?
Ne yapacağım? İşte hanımefendi beni istememiş, beğenmemiş, başkasını beğenmiş. Ben ne yapacağım? Kendi bileceği bir şeydir yani.
Bu kadar mı yani? Hiç mücadele etmeyecek misin? Savaşmayacak mısın aşkın için Maho? Adamlar Hamiyet ablaya talip olmuş. Sen oturup bakacak mısın? Yakışır mı size Maho? Haramla Maho'ya yakışır mı?
Yakışmaz değil mi? Tabii. Doğru değilsem Memo Hocam aslında yani yakışmaz yani.
Baktım ben.
Dur ben bakarım ya, Bülent arayacaktı.
Ha iyi.
Alo.
Ne haber canım?
Ne haber Bülent?
Selam söyle.
Söylerim.
Geldim Hamiyet.
Kızım sen ne tür bir hastasın ya?
Nasıl küçük ziyaretimi beğendin mi? Nasıl sürpriz ama? Suratındaki ifadeyi görmeliydin Ali.
Bana bak, ailemden de benden de uzak dur. Arama bizi bir daha. Yemin ediyorum gebertirim seni.
Aa, sıkıldın mı hemen? Ama daha yeni başlamıştık Ali'ciğim.
Rengin.
Ha ne diyeceğim? Sizin sokaktan geçerken hakikaten satılık bir ev varmış orada. Ne dersin, tutayım mı? Ya düşünsene, her gün birbirimizi göreceğiz. Harika değil mi?
Allah belanı versin.
Nihayet. Ya sus! Allah'ın belası sus!
Fındık. Tamam oğlum, yok bir şey ya.
Günaydın öğretmenim.
Günaydın çocuklar.
Günaydın.
Çocuklar bir şey soracağım. Sadık hocanızı dün okuldan çıkarken gördünüz mü hiç?
Yo, ben görmedim, siz?
Ben de.
Ben de. Bir şey mi oldu Sadık müdüre?
Yok bir şey, hadi meraklanmayın, geçin sınıfınıza. Ben geliyorum birazdan, hadi. Sadık hocanın eşi dün sizi aradı mı?
Aradı hocam, eve gelmemiş.
Valla dün beni de aradı ama ben şey dedim, merak etmeyin bir yere takılmıştır dedim.
<laughs> Alemsin Haydar hocam, kadıncağız öyle şey söylenir mi hiç?
Baksanıza, Sadık hocanın arabası değil mi o?
Aynen hocam, dün de buraya park etmişti. Araba hiçbir yere kıpırdamamış.
Allah Allah.
Hasan! Hasan! Ulan Hasan! Ulan Hasan! Hademe bozuntusu! Ulan aç şu kapıyı! Hasan! Sesimi duyan yok mu?
Kütüphanede yoklar öğretmenim.
Benim. Odası da boş.
Hay Allah.
Hocam ne yapsak ya? Polisi mi arasak?
Ay yok canım, dur panik yapmayalım hocam. Yani biz en son nerede bıraktık Sadık Hoca'yı bir düşünelim ya.
Aa, sığınakta.
Evet. Mehmetcan bak, sivil savunma başkanı olarak sorumluluk senin. İçeride kimse kalmadı, eminsin değil mi?
Evet eminim öğretmenim.
Tamam hadi kapat bakalım kapıyı. Tamam. Ay eyvah! Adamcağızı sığınakta unuttuk. Eh Mehmetcan of!
Hemen hemen gidelim.
Ah Mehmetcan, eh Mehmetcan! Of!
Sadık hocam.
Hepinizi disipline vereceğim. Hocalar da dahil.
Oh çok şükür. Sadık hocam iyisiniz değil mi?
Akşamdan beri buradayım Meral hocam. Nasıl bu kadar iyi olabilirim ki?
Ya hocam ya insan hiç dikkat etmez mi ya? Çatladık meraktan. İnsan bir telefon ederdi ya.
Çok akıllısınız hocam. Benim hiç aklıma gelmemişti. Telefonun şarjı bitti, şarjı. Bunlar niye gülüyor? Mehmetcan.
Efendim öğretmenim.
Sivil Savunma Kolu Başkanı sendin değil mi evladım?
Bendim öğretmenim.
Bu sefer yaktım çıranı biliyorsun değil mi evladım?
Sadık hocam yani inanın kasti hiçbir şey yok. Yani nasıl desem biz sizi burada unutmuşuz da onun için.
Unutuldum ha? Ben unutulacak insan mıyım Meral hocam?
Mehmetcan oğlum ben sana demedim mi? Her yere baktın mı?
En son çıkarken her yere baktım. Kimseyi görmedim öğretmenim. Siz nereye kayboldunuz?
Sen benden ne istiyorsun evladım ha? Ben sana ne yaptım ha? Sen benden ne istiyorsun?
Sağlığınızı isterim hocam. Ne isterim başka?
Çıkın! Çıkın defolun. Hiçbirini gözüm görmesin. Hiçbirinizi gözüm görmesin. Hocam şu telefonunuzu alabilir miyim? Karım merak etmiştir.
Tabii hocam hemen vereyim. Hocam siz acıkmışsınızdır da ben size şöyle bir güzel sofra hazırlattırayım ha.
Hiç boşuna uğraşmayın hocam. Yalakalıkla yırtamazsınız. Unutulduk ha. Unutulduk ha. Unutulduk.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Gözü kör olmuş olan kızı sevmiş. Yıllar geçmiş.